Başlattın mı? Evet, kadetimiz için elektrikli dönüşüm projesi başlıyor. Burada tamamen kaportayı soyduk. Gel bu tarafa. Yapacağımız projeyi anlatıyorum. Şu bagaj tahtaları alalım. Aracımız zaten bilindiği üzere bu önden çekişli. Arka dingil ve tekerlerin aksı boş olduğu için buraya bir redüktör ve redüktörün ucundan aksa birer şaft ve buraya elektrikli motor, beyin, sürücü ve iki tane akü. Ekstra motor kısmına da bir şarj dinamosu bağlıyoruz. Buradaki aküleri normal ben mazotlu çalışır vaziyette giderken şarj ediyor. Ama şehir içinde de tamamen bu arkaya da yapacağımız düzenekle elektrikle ilerleme sağlayacak. Aracımız 1982 model Kadett. Bu zaten şu an vaziyetinde orijinal GT modeli. Spor bir versiyon. Şuralarında kanatları falan var. Onlar toplanacak tamamen. Aracımızı elektrikli dönüştürmeye başladık. Tamamen kaporta boyadan çıktı.